Ünlü sunucu ve oyuncu Zuhal Topal'a vefat eden Sihirli Annem'deki rol arkadaşı Seda Fettahoğlu ile ilgili herhangi bir taziye paylaşımında bulunmadığı için tepki geldi. Aynı tepki Zuhal Topal dışında Seda Fettahoğlu'nun Sihirli Annem'deki diğer rol arkadaşı olan Yunus Günçe'ye de gösterildi. Ünlü oyuncu Seda Fettahoğlu'nun vefatı büyük yankı uyandırmıştı. Sanatçılar Melek Baykal ve Onur Büyüktopçu dizi ve film sektöründeki oyuncu seçimindeki adaletsizliğe dikkat çeken yazılar yayınlarken Seda Fettahoğlu'nun beraber aynı projede çalıştığı meslektaşlarından Pınar Altuğ, Volkan Severcan, Hasibe Eren, Melek Şahin, Zeyno Günenç, İnci Türker ve Gül Onat dışındaki isimler herhangi bir vefat ya da taziye paylaşımında bulunmamalara tepki toplamıştı. Bu isimler içerisinde Sihirli Annem dizisinde hemen hemen tüm sahnelerinde beraber rol aldığı Zuhal Topal başı çekti. Seda Fettahoğlu Sihirli Annem'de Zuhal Topal'ın evinde çalışmakta olan Leyla isimli bakıcıyı oynamıştı. Ünlü sunucu ve oyuncu Zuhal Topal, Seda Fettahoğlu'nun vefat ettiği haberinin kamuoyunda yer aldığı günler içerisinde programı Yemekteyiz'den ve gündelik hayatından paylaşımlar yapmaya devam etmiş ve herhangi bir taziye mesajı yayınlamamıştı. Bu durum tepki topladı. Sosyal medya kullanıcıları tepki gösterdi. Bir kullanıcı şu yorumu yaptı. Mekanın cennet olsun, ekipten çok az kişinin paylaşması da üzücü. Kadın zaten yalnız kalmış, bari ölümünü paylaşsaydınız. Dönüp dönüp baktım Zuhal Topal'a, Yunus Günçe'ye, sadece İnci Türkay ve Gül Onat alıp paylaşmış. Yazık, çok yazık. Küçük oyunculardan kimse haberi bile yok. Halbuki aynı ortamda bulundular. Bizim bile içimiz sızladı. Çok üzüldüm. Kim bilir neler yaşadı. Mekanı cennet olsun dedi. Sihirli Annem için açılan bir Instagram sayfasında Zuhal Topal'a hem de onunla beraber sahneye çekip paylaşımında bulunmayan Yunus Günçe'ye sosyal medyada eleştiriler ve yorumlar yağdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.